Netflix'in şimdiye kadarki en çok izlenen dizisi olmayı başaran Squid Game, Kore gerilim filmi ve kesinlikle izlemeye değer. Dizi risk altındaki ve paraya çok ihtiyacı olan kişilere oyuna katılmaları için gizemli bir davetiye gönderilir. Hayatın her kesiminden dört yüz elli altı katılımcı, kırk beş nokta altı milyar won kazanmak için oyun oynadıkları gizli bir adaya kilitlenir. Her oyun, kırmızı ışık, yeşil ışık gibi bir Kore geleneksel çocuk oyunudur, ancak kaybetmenin sonucu ölümdür. Yeon Se-ri, yamaç paraşütü yaparken bir fırtınaya yakalanır ve kendini Kuzey Kore'ye uçmuş halde bulur. Se-ri daha sonra Kuzey Kore Özel Kuvvetleri Komutanı ve Kuzey Kore elit ailesinin bir üyesi olan Ri Jeong Hyuk ile karşılaşır. Ri sonunda, ekibinin yardımıyla Se-ri'yi Güney Kore'ye geri götürmek için bir plan yapar, ancak önlerine çıkan engelleri aşmak zorundalardır. Bu dizi drama, romantizm ile komediyi karıştırıyor ve iki talihsiz aşığın hikayesini anlatıyor. Kim Eun-sook tarafından yazılan bu dizi, tüm zamanların en yüksek puan alan dördüncü Kore dizisidir. Fantastik romantizm, lanetli olumsuz hayatını sona erdirmek için bir insan genine ihtiyaç duyan modern bir Jin Gong-yo hakkındadır. Daha sonra hayatı, geçmişini hatırlayamayan bir ölüm meleği olan Lee Dong ve Ok ile iç içe geçer. Bu dizi, Güney Kore toplumunun üst tabakasında statükoyu korumaya çalışan dört kadın ve ailelerinin hikayesini anlatıyor. Drama, bir annenin kızını ne pahasına olursa olsun seçkin bir üniversiteye sokma takıntısı etrafında dönüyor. Filmde Song Joong-ki, İtalyan bir mafya ailesi tarafından evlat edinilen ve İtalya'daki mafya hayatı içinde büyüyen Vincenzo adında Koreli bir adamı canlandırıyor. Üvey babası öldüğünde, üvey kardeşi onu öldürmeye karar verir ve Vincenzo'yu Seul'e geri kaçmaya zorlar. Mafya drama dizisi diyebiliriz. Dizinin konusu, okuldaki bir hukuk profesörünün oğlu bulunması ve diğerinin suçtan tutuklanmasıyla başlar ve öğrencileri Yang'ın masumiyetini kanıtlamak için bir araya gelmeye zorlar. Leul hayatını tehlikeye koyacak bir sırrı keşfeder ve saraydan kaçmak zorunda kalır. Bir kaza sonucu hafızasını yitiren bir veliaht prens, halktan biri gibi yaşamaya başlar ve Joseon'un müzmin bekarıyla evlenerek unutulmaz bir aşka yelken açar. Mütevazi bir liseli kız olan Jan, Di, okulun en güçlü grubundan zengin şımarık bir çocuğa kafa tutar ve sonunda ona aşık olur. F dört olarak bilinen grup, kendi yolunu bulmak için başkalarına zorbalık eder ta ki Geum Jan, Di adlı işçi sınıfından bir kız bursla okula gelene ve erkeklere karşı çıkana kadar. Hayallerinin peşinden koşan yetmiş yaşındaki bir adam ve yirmi üç yaşındaki yetenekli bir genç, balet olma yolculuğunda birbirlerine yardım ederek zorlukları aşar. Deok Jul hayalinin peşinden koşarken, ilerleyen Alzheimer ile de savaşır. Gündüzleri makarna dükkanında çalışıp geceleri iblis peşinde koşan avcılar, insanlarla beslenen hain iblisleri yakalamak için özel güçlerini kullanır. İnsanlar acımasız canavarlara dönüşerek dehşet saçarken sorumlu bir genç ile komşuları hayatta kalmak ve insanlıklarına tutunmak için savaşır. Pistlerin yıldızı olan bir adam, bir film çevirmeni hayatına girdikten sonra ilk kez kalbinin sesini dinleyip kendi temposunu belirler ve kendisine çizilen rotadan sapar. Sanal rüyaları gerçeğe dönüştürmeyi arzulayan genç girişimciler, Kore'nin yüksek teknoloji sektörünün amansız dünyasında başarı ve aşk için rekabet ediyor.
İki aktör ve bir makyöz, kurdukları hayallerden ziyade kim olarak doğduklarına önem veren bir dünyada kendilerine yer edinmek için savaşır. Özgür ruhlu Gohae, Ruyung, kadın tarihçiler için resmi bir devlet görevi açıldığını öğrenince, Joseon Kraliyet Sarayı'nda alım olarak yeni bir hayata başlar. Asosyal bir çocuk kitabı yazarı ile psikiyatri koğuşunda çalışan fedakar bir bakıcının yolları kesişince önlerinde duygusal iyileşmeye giden sıra dışı bir yol açılır. Yakınlardaki biri ondan hoşlandığında kişiye haber veren bir uygulamanın olduğu bir dünyada Kim Jojo, kişisel sorunlarıyla başa çıkarken genç yaşta aşkı tadar. Şaibeli komşularla dolu bir apartmanda yaşamaya başlayan ve suç romanları yazmak isteyen bir adamın hayatı, art arda gerçekleşen tatsız olaylarla altüst olur. Günümüzde bir Kore İmparatoru, gizemli bir portal aracılığıyla geçtiği paralel bir evrende cesur bir dedektifle karşılaşır. Beş doktor ve onların hastaları için hastanede her gün sıra dışıdır. Burada doğum, ölüm ve ikisi arasındaki her şey bir aradadır. Ağır suçların dünyasına boğazına kadar batmış örnek bir lise öğrencisinin çifte hayatı, bir sınıf arkadaşının onun sırrıyla ilgilenmeye başlamasının ardından altüst olur. Yenilikçi bir artırılmış gerçeklik oyununun gizemli yaratıcısını bulmaya çalışan bir yatırım şirketi yöneticisi, İspanya'da pansiyon işleten bir kadınla tanışır.